Yeni yıl başlangıcına hoş geldin. yirmi bir gün, üç hafta, tek seferde bir güçlü seçim. Bu mükemmellik hakkında değil, kendin için, vücudun için yarattığın hayat için ortaya çıkmakla ilgili. Her nefes yeni bir başlangıç, her hareket vücudunun yapabileceklerinin kutlaması. Bazı günler kolay gelecek, bazı günler seni zorlayacak ama her gün önemli olacak. Esnek olman gerekmiyor, güçlü olman gerekmiyor, sadece istekli olman yeterli. Hareket etmeye istekli, nefes almaya istekli, değişime istekli. yirmi bir gün sonra sadece farklı hissetmeyeceksin, farklı olacaksın. Hadi şimdi minderini aç, derin bir nefes al ve bu yolculuğa birlikte başlayalım. Dönüşümün şimdi başlıyor. Yeni yılın kutlu olsun. on dokuzuncu güne hoş geldiniz. Bugünden sonra iki gün kaldı. Sıkı çalıştınız. Bugün geriye eğilmeler günüdür. Sizden savunmasız olmanızı ister, genellikle koruduğunuz kısmınızı açmanızı ister. Bu cesur bir çalışmadır. Hadi kedi ve inek hareketiyle başlayalım. Altı kere nefes al, göğsünü aç, nefes ver, sırtını yuvarla. Nefes al, aç göğsünü, nefes ver, yere iyice bastır elini ve dizini. Bu on sekiz günlük çalışmadan sonra omurganız farklı hissedebilir. Daha hareketli, daha açıksınızdır belki. Bunu fark edin. Yavaş ve bilinçli hareket edin. Nefesinizi rehberlik etmesine izin verin. Bu sadece bir ısınma değil, güvenli geriye eğilme için temeldir. Onun için sıkıca yapın. İki kere daha yapacağız. Kedi inek omurganızın her kısmını uyandırır. Omurlarınızın arasındaki eklemleri yağlar ve sırtınızı uzatmak için hazırlar. Son bir kez daha. Bu ayrıca sinir sisteminizi sakinleştirir ve sizi vücudunuza getirir. Çok güzel. Şimdi yavaşça karnımızın üzerine yatıyoruz. Ön kollar minderde. Sphinx pozisyonunda kendimizi bulacağız. Karnımız içeride, bacaklarımız düz. Kafamızı yavaşça sağa döndürüyoruz. Boynumuzun rahat olduğuna emin olmamız için sonra tekrardan sola döndürüyoruz. Sphinx nazik, kobra daha derin olacak. Şimdi yere yatıyoruz kobra için. Kollarımız yanlarımızda. Kalkarken yere bastırıyoruz. Karnımız içeride, omuzlarımız geri, dirseklerimiz geri ve tekrardan yatıyoruz. Üç kere daha. Bu göğsünüzü ve kalbinizi açarken sırt kaslarınızı güçlendiren nazik geriye eğilmelerdir. Onun için önemlidir. İki kere daha yapıyoruz bunu. Bastır yere, aç göğsünü, kollar geriye sıkıyor. Son bir kez daha.
Çok güzel. Şimdi kendimizi yavaşça yerden ittireceğiz ve al- alçak hamleyle geri eğilme yapacağız. Sırtınız dinlendikten sonra yel-, ellerinizi yere bastıraraktan kendinizi kaldırıyorsunuz dört el ayak üzerine. Burada nefes alırken sağ bacağımızı geri uzatıyoruz. Nefes verirken sağ dizimizi karnımıza doğru çekip iki elimizin arasına koyuyoruz. Kalçalarımızı kare tutuyoruz. Kollar yukarı kalkıyor. Şimdi geriye eğilme için üst sırtınızı kemer yaparak nazikçe geriye yaslayın. Göğsünüzü tavana doğru açın. Boynunuz izin veriyorsa yukarı bakın. Belinize yük vermeyin. Geriye eğilmede alçak hamle için nefesinizin alıp verdiğinize emin olun. Nefes alamıyorsanız çok geriye gittiniz demektir. Bir nefes daha alıp geriye geliyoruz. Çok güzel. Aynısını sol tarafta deneyeceğiz. Kalçalarınızı sallayın. Tekrar dört el ayak üzerinde başlıyoruz. Nefes alaraktan sol bacağımız geriye gidiyor. Sonra iki elimizin arasına getiriyoruz. Yavaşça kalkıyoruz. Çok güzel. Kollar yukarı, dediğim gibi göğsümüzü tavana doğru açacağız. Bu hareketin faydaları e, oturmaktan sıkılaşan kaslar olan kalça fleksörlerinizi açar. Geriye eğilme ekleyerek de kalça açmayı kalp açma ile birleştiriyoruz. Çok güzel. Bir derin nefes alıyoruz. Ve tekrardan geriye geliyoruz. Mükemmel. Şimdi kendinize ufak bir ara verin. Buradan deve pozuna geçeceğiz. Fazla tutmuyoruz. Diz çökmeye gelin. Dizler kalça genişliğinde ayrı. Elleriniz alt sırtınızda destek veriyor size. Karnınız içeride, kalçalarınızı öne ittirirken göğsünüzü tavana doğru açıyorsunuz. Bunu geri eğilme olarak değil, göğsünüzü tavana değdirmek olarak düşünün. Bu derin bir geriye eğilmedir. İki kere derin nefes alıyoruz. Kalbimizi açıyoruz. Sonra yavaşça ellerinizi tekrardan kalçalarınıza getirerekten bu pozdan çıkıyoruz. İsterseniz orada yoga bloklarını da her zaman yanınızda bulundurabilirsiniz. Şimdi köprü veya tekerlek hareketi yapacağız. İki kere köprü ya da bir köprü bir tekerlek yapabilirsiniz. Sırt üstü uzanıyorsunuz. Elleriniz bacaklarınıza, bacaklarınız da kalça aralığında açık. Ellerinizi ve bacağınızı yere bastıraraktan kalçayı kaldırıyorsunuz. İsterseniz ellerinizi arkada birleştirip iyice göğsünüzü de açabilirsiniz.
Nefes alıp veriyorsunuz burada. Bu birinci kez bunu yapıyoruz. İkinci kez bunu tekrarlayabilirsiniz ya da dediğim gibi direkt tekerlek pozuna geçebiliriz. Yavaşça indiriyoruz. Eğer tekerlek yapıyorsanız benim gibi ellerinizi başınızın yanına koyun. Hem ellerinizi hem ayaklarınızı bastıraraktan kalçanızı ve göğsünüzü tavana doğru ittiriyorsunuz. Karın içeride. Nefesi rahat alıp verebildiğinize emin olun. Bir derin daha nefes alıp kendimizi yavaşça yere indiriyoruz. Çok güzel. Göğüslerinizi göğsünüze sarın, nazikçe sağa sola sallanın. Bu yoğundu. Buradan yay pozuna geçeceğiz. Karnınıza yuvarlanın. Alın minderde dizlerinizi bükün. Topuklarınızı kalçalarınıza getirin. Ve geriye uzanaraktan ellerinizle ayaklarınızı tutacaksınız. Bir seferde tek bir kere yapacağız. Ayaklarınızı ellerinize bastıraraktan göğsünüzü yukarı kaldıracaksınız bu hareketle. Eğer tutamıyorsanız ayaklarınızı yoga strapleri de kullanabilirsiniz. Dizlerinizi kalça genişliğinde tutun, çok açmamaya gayret edin. Yay pozu tüm arka vücudunuzu güçlendiren, tüm ön vücudunuzu açan eksiksiz bir geri eğilme hareketidir. Ve şimdi çocuk pozunu hak ettiniz. <laughs> Dizler geniş, kalçalar topuklara uzanır ya da dizlerinizi birlikte tutup ellerinizi yanınızda da e, bırakabilirsiniz. Hangisini arzu ediyorsanız bu poz geriye eğilmelere mükemmel karşıttır. Omurganızı ters yönde nazikçe büker, herhangi bir gerilimi serbest bırakır. Sinir sisteminizi sakinleştirir ve az önce yaptığınız çalışmayı entegre etmenize yardımcı olur. Geriye eğilmeler uyarıcıdır. Onun için çocuk pozu sizi merkeze geri getirir. İsterseniz videoyu kapatıp burada uzunca kalabilirsiniz. İsterseniz biz e, yavaşça kalkıp sırt üstü burulma hareketi yapacağız iki tarafa da. Hazır olduğunuzda yavaşça oturma pozisyonuna gelin. Ondan sonra sırt üstü uzanın. Her iki dizinizi göğsünüze sarın. İki diziniz birlikte sağ tarafınıza düşmesine izin verin. Kollarınızı T şeklinde yanları açın. Boynunuz izin veriyorsa sola bakın veya yukarı bakmaya devam edin. Bu nazik bir burulmadır. Sol omuz kalkabilir, önemli değil. Sadece rahatla ve nefes al. Burulmalar geriye eğilmelerden sonra omurgayı nötralize eder. Derin bir nefes alıyoruz. Ve nefes verirken yavaşça dizlerimizi kaldırıp öbür tarafa dönüyoruz.
Bu hareketler gerilimi serbest bırakırlar ve omurganızı yeniden hizalamanıza yardımcı olurlar. Burulmalar ayrıca iç organlarınıza masaj yapar ve sindirimi destekler. Terapötik bir sakinleştiricidir. Çok güzel. Derin bir nefes alıyoruz yine. İsterseniz buradan Şivasana'ya geçin, videoyu kapatın. İstemezseniz benimle birlikte oturma pozisyonuna gelin kapanış için. on dokuz gün boyunca çok şey oluşturdunuz. Güç, esneklik, dayanıklılık, bağlılık, cesaret, mükemmel bir iş başardınız. İki gün daha kaldı. Başladığınızı tamamlamaya çok yakınsınız. Hadi bir derin nefes alıp kollarımızı yukarıya kaldıralım. Göğsümüzün önüne birlikte getirelim. Vücudunuza açıldığı için teşekkür edin. Yarın görüşmek üzere. İyi günler.